Samsun'da yaşayan yetmiş yedi yaşındaki Dilek Çavuşoğlu Diler, çocukluğundan beri oynadığı masa tenisi sporundan vazgeçemiyor.
bin dokuz yüz kırk yedi doğumluyum. Bu tutkunluk çok önemli bir şey. Bir hastalık haline geldi bende.
Çocuklarından dolayı sıklıkla yurt dışına çıkan Dilek Çavuşoğlu Diler, hem yurt içinde hem yurt dışında ziyaret ettiği şehirlerde masa tenisi oynamak için spor salonu arıyor.
Nerede bir masa tenisi gördüğüm zaman koşarak gidiyorum. Yurt dışı, yurt içi seyahatlerim oluyor. Ve bu işi biraz daha olsun Amerika, San Francisco, Kaliforniya'da geliştirdim ve yabancı ülkede çok arkadaşlarım oldu.
Yılın belirli döneminde Samsun'a gelen ve masa tenisinin kendisinde bir hastalık haline geldiğini söyleyen Dilek Çavuşoğlu Diler, Atakum ilçesinde bulunan Atakum Sporcu Fabrikası'nda çocuklarla masa tenisi oynayarak zaman geçirdi.
Vallahi gençlere tavsiye ediyorum. Şimdi bakıyorum burada hep çocuklar, güzel. Aileler bu eğitimi de çocuklarına veriyorsa ne mutlu. Çok güzel bir şey ama ben mesela kaç yaşında bir bayanım. Halen böyle bir şeyin tutkusundayım. Ben uzun yıllardır, çok uzun yıllardır ama bunu her yerde bu masa tenisini bulamıyorsunuz. Burada da aradım, taradım, nerede var falan. Sporun çok bambaşka ve ben çok memnunum ve böyle bir şeye devam edeceğim. Herkese de tavsiye ediyorum, gelsinler, çıksın çıksın gelsinler.